Selam arkadaşlar. Bugün sizlere klasik bir bayan pantolonu kesimi yapacağım. Kalıp üstünde ufak bir oynama yapacağız. Nasıl bir oynama arkadaşlar? Pantolonumuzun yani ölçümüzün bel ölçüsü 42 bedene denk geliyor. Pardon, basen ölçüsü 42 bedene denk geliyor ama bel ölçüsü 44'e denk geliyor. Biz direkt ölçü üzerinden kesim yapacağımız için yani biraz kalıp üstünü oynamış gibi olacağız. Klasik bir dar paça bayan pantolonu. Ölçüyü vereyim. Boyumuz 96 santim arkadaşlar. Basenimiz 104. Yani biz yarısını kullanacağız 52 olarak. Bel ölçümüz de 88 arkadaşlar. Biz 44 olarak kullanacağız. 23 santim diz ölçümüz, 19 santim de paça ölçümüz var. Bel 44 değil de biz 43 olarak kullanacağız ama kalıp olarak 44'e denk geliyor arkadaşlar. Hemen ekose bir kumaş kullandık. Ekose bir kumaşta nasıl davranmamız gerektiğini de göstereceğim size. Kumaşı üstten temizliyorum arkadaşlar. 2 santim kemer takacağım için bakın 2 santim arttırıyorum. Yani kemer takıldığı zaman direkt bitmiş hali burada oluyor. Boyumuz 96 dedim. 96'yı çizdim. 4-5 santim pay verdim. Mavi daha iyiyse maviyle çizeyim. Oturum yüksekliğini 24 santim olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bakın. Boyumuz 96 idi. Yarısı 48. 6 santim ekleyip 54 diz hattını buluyoruz. Ana çizgilerimizi çekiyoruz. Diz hattımız. Paça ve katlama payımız arkadaşlar. Hemen basene geldik. Kumaşın kenarına atıyoruz bakın. Kumaş hafif likra arkadaşlar. Yani olması gerekenden 1 santim falan daha dar kesebiliriz. Basen çevremiz 52 dedik. Bakın 26 olarak işaretliyorum. 3,5 santim ön oyuntuyu, 15 santim toplamı düz ipimizi buluyoruz. Düz ipimi çekiyorum.
Düz ipimizi çektik. Diz ölçümüz 23'tü arkadaşlar. Düz ipe bakın 11,5'u işaretliyorum. 23'ü buldum. Paça 19'du. 9,5 ve 19 olarak bakın çizdim. Dizden aşağıya düz cetvel kullandım. Evet. Basenimizi direkt yukarı taşıyoruz. Ön oyuntumuzu yapıyoruz. Ön patımız 4 santim arkadaşlar. 2 santim. Bakın ön düşüklük yapıyorum. Belim 43 demiştim. Yarım santim dikiş payı. 43'ün yarısı bakın 21,5. 1,5-2 santim dikiş payı. Evet, 6'ya 16 cep çalışması. Ve kesiyorum arkadaşlar.
Ön oyuntuyu kesiyorum. Bakın yüksekliğini kesmiyorum. Daha sonra keseceğim. Ön bedenimiz tamam. Evet, kumaşı çevirdim arkadaşlar. Çizgilerin hem en hem boy olarak net üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Çünkü arka dikişte arkadaşlar ekoseler düzgün çıkar. Bakın esniyor. Esnemiyor. Enine esniyor. Kemeri buradan alsam hatalı olur arkadaşlar. Kemeri boydan alacağım. O yüzden ne yapıyoruz? Bakın kumaşı çeviriyorum. Ve şuradan alacağım parçayla kemer alacağım arkadaşlar. O yüzden ekoseyi yukarı alabilirim. Kemer alanımızı daha fazla büyütmek için. Düz boy ipine bakıyorum. 25,5, 26, 26. Evet, ekose kontrolünü de yaptım. Arka oyuntu için arkadaşlar. Ara çizgilerimizi bir daha çekiyoruz. Yana arkadaşlar boydan boya 2 santim bakın. Direkt.
Bacak arasına yine 2 santim dize kadar arkadaşlar. Dizden sonra toplam basenimizin 8'de 1 diyoruz. Burada bizim basen ölçümüz arkadaşlar 104 santim. 8'de 1'i 13 santim. Fazla likra olduğu için oyuntuyu 1 santim geriye çekebiliyoruz. Bakın 12 santim rahatlıkla kullanabiliyorum. 1,5 santimde oyuntuyu düşüyorum arkadaşlar. Bel ölçümüz 43 santimdi. Bakın 1,5 santim dikiş payı geçiyorum. 43'ün yarısı 21,5 diyoruz. Standart 2 santim pens payı, 3 santimde dikiş payı. 4 santimde arka yüksekliği kullanıyorum arkadaşlar. Kaldırdım ön bedeni. Dikiş payımı çiziyorum. Arka oyuntumu da çizdim. Evet. Çok güzel bir kalıp çıktı arkadaşlar. Pens olayı da dikiş payı hariç 24, 12 ve 8 santim boyu olarak arkadaşlar. Bakın. Pens olayımız da bu.
Evet. Kalıp tamam. Bakın arkadaşlar, dizine çıt atıyorum. Birleştirme anında çıtları üst üste getireceğiz. Ve basen kısmını atıyoruz. Ön 1,5 santim olayını, 2 santim olayını bakın düşüyorum. Cep karşılığı tutacak arkadaşlar, bakın. Çizgileri tutacak. Evet. Ölçüyü vereyim. 22 santime 11-12 santim arkadaşlar. Bu tamam. Kemeri keselim. Kemer ölçümüz 43'tü. 53 kessek yeterlidir. 55 oldu. Bu da fermuar altına çalışacağımız düğmelik olsun arkadaşlar. Şuraya çalışacağımız düğmelik. Bu da yapıştıracağız. Ondan sonra 3,5-4 santim gibi kemer olarak kıracağız arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim. Ekoseye hem enine hem boyuna niye dikkat ettiğimizi gösterelim arkadaşlar. Bakın.
Dikiş esnasında arkadaşlar şu arka görüntünün, bakın şu arka görüntünün düzgün gözükmesi için hem enine hem boyuna düzgün gözükmesi için ekosede dikkat edelim. Yoksa karma karışık tam basenin üstünde kötü bir görüntü çıkar. O yüzden ekosede dikkat ediyoruz. Evet. Bugünkü kesimimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.